Ödemiş İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne ait Çamlık Yüzme Havuzu'nda yüzme kursları başlıyor. Pandemi kurallarına uygun hijyenik yüzme havuzunda beş on dört yaş arası çocuklara kurs verilecek ve bunun dışında da belirli gün ve saatlerde havuz Ödemiş halkına hizmet edecek.
Pandemi kurallarına uygun temizliğimizi yaparak havuzumuzu yarından itibaren faaliyete geçiriyoruz.
Peki e, burada kurs vermeye başlayacaksınız. Bu kursa kimler kayıt olabilir?
E, kursumuza e, beş on dört yaş arası çocuklarımızı alıyoruz. Dileyen isteyen olursa yaşı e, büyük olan kişiler de özel ders olarak kursları vere, verebiliyoruz. Önümüzdeki haftalarda kurslarımıza başlayacağız. Kayıtlarımızı almaya başladık. E, ücretimiz üç yüz lira.
Peki kaç kişilik gruplarla bir eğitim verilecek?
Gruplarımız en fazla on beş, çok talep olursa yirmi kişi oluyor. Onu da aralıklı bir şekilde hocamız, e, ikinci kademe bir yüzme hocamız gelecek. Onunla beraber, yardımcı hocalarla beraber kursumuzu vermeye başlayacağız.
Havuzun hijyenini nasıl sağlıyorsunuz?
Havuzun hijyeni otomatik ilaçlama sistemimiz var. Burada Ödemiş'te tek zaten. Başka kimseye. Biz ilaçlamayı sadece şey yapıyoruz. Eğer e, yoğun bir giriş olursa takviye olarak ilaç atıyoruz. Yani cihaz kendi kendine ihtiyaç olduğu halde ilacını basıyor havuza.
Peki diyelim ki kursa kayıt olmak istemedik ama yüzmek istiyoruz.
E, belli bir saatler aralığında saatlik olarak, yani fazla kişi almadan yirmi kişi otuz kişi havuzun kapasitesine göre fazla kişi almadan pandemi kurallarına göre saatli alıyoruz. Saatimiz on lira. Herhangi bir şeyimiz, aksaklığımız olmuyor. Can kurtaranımız devamlı burada oluyor.
Peki e, kursa kayıt olmak isteyenler, bilgi almak isteyenler size nasıl ulaşabilirler?
Ee, bize şöyle e, isterlerse telefonla bilgi amaçlı al- alabilirler ya da direkt buraya gelip e, bizim burada e, arkadaşlara kayıtlarını yaptırabilirler. Telefonumuzda beş yüz kırk dört seksen bir elli altı, direkt arayıp bilgi alabilirler.